Merhaba arkadaşlar, Gamer Day kanalından ben Arda, videoma hoş geldiniz. Bugün Outlast oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Outlast serisine başlıyoruz. Evet. Tamam. Açılsın. Zorluk normal dedik.
Салазар, капитан департамента сельского хозяйства, заявил, что погодные изменения связаны с разведением скота, а также рекомендовал фермерам и животноводам на выходных посетить семинар на Белла-авеню в Пуэбло.
Salazar çiftlik hayvanları, hayvan damızlık hayvan yetiştiricilerinin hafta sonu kulübündeki oyun direnci seminere çağırdı. Bu gece geç saatlere kadar uyumayanlar Silverhorn
Кроме того, если сегодня вечером вы соберетесь прогуляться, то сможете наблюдать вертолеты, низко летающие над Сильвертоном и Либиум.
şimdi görünüyor.
Похоже, сотрудники парка Арапахо собрались отшвырять.
Outlast'ın hikayesi güzel. Zaten notları okuyor okuyor gideceğiz. Zaten notları da okuyor okuyor gideceğiz. Outlast'ın hikayesi güzel. Ya korkuyorum ya. Vallahi ses geliyor ya. İnelim bakalım. Evet. Al pili. Heh. 17 Eylül 2013. Kimden? Bilmem ne bilmem neden. Kime bilmem ne. Konu uyarı. Murkoff psikiyatrik. Konu uyarı. Murkoff psikiyatrik sistemlerindeki yasa dışı faaliyet. Beni tanımıyorsun. Lafı dolandırmayacağım. İzliyor olabilirler. Monte Massif'te bulunan Murkoff psikiyatrik sistemleri tesislerinde 2 hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmesindeki her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umurunda, siktiğimin herifleri. Orada korkunç şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler. Gözümün gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisinin daha derinlere indiğinden, daha da onları bekleyen şeyleri bulduklarından bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor. Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun açığa çıkarılması gerek. Haydi gidelim. Tamam. Biz çözeceğiz ya olayı. Biz bu işi çözeceğiz. İnelim. Ha. Tamam. Evet. Abi bu ne ya? Aha. Kapı da <laughs> kapandı bu arada. Şeyi şey yaptık ya. Şeyi yani yedik. Bilgisayara burada bir şey yoktu değil mi? Ben de oyunu unutmuşum biliyor musunuz? Oyunu unutmuşum. Neyse gidelim. Buradan atla. Bu kapı.
Nereden? Şuradan çıkıyorduk lan. Oğlum. Ya şu ses var ya, beni vallahi ürkütüyor ya. Nereden çıkıyorduk buradan? Buradan mı gidiyorduk? Şuradan. Kapıdan. Çömelmek için sol CTRL tuşuna basılı tutun. Bir dakika. Kulaklıkla oynadığımdan kafamı kaşındırıyor da. Ha, şuradan çıkacaktık abi, değil mi? Şuradan. Vallahi ürkütüyor ya. Bazı yerlerde korkuyorum. Yani yalan yok şimdi. Doğruya doğru. Zıpla. Resmen parkur. Abi bu ne böyle ya? Başlıyoruz. Arkadaşlar. Başlıyoruz. Bu ne lan? Tipiniz. Lan. Ödüm koptu lan. Tamam. Sıkıntı yok, gidelim. Şuradan. Lan. Nasıl geçtik buradan? Ha tamam. Kapat kapat. Gelmesinler. Bir tane pil bulduk. Not var mı burada? Yok, aç. Ha. Tamam. Tab. Dokümanlar. Notlar. Montemasif Akıl Hastanesi. Bu yere bakınca kendimi rahatsız hissettim. Montemasif Akıl Hastanesi hükümet gizlilik skandalından dolayı 1971 yılında kapatılmıştı. Fakat sonrasında hayır kurumu kisvesi altında 2009 yılında Murkoff Psikiyatrik Sistemleri tarafından yeniden açıldı. Cep telefonu şebekesi bir mil geride aniden kesildi. Büyük ihtimalle bir sinyal bozucu şebekeyi kesiyor olmalı. Murkoff şirketi hayır kurumu maskesiyle bazı kayıtları gizliyor. Fakat bunu bir daha Amerikan topraklarında yapamayacak. Onları bu yerden çıkaran her neyse çok büyük bir şey olmalı. Nihayet bu piçler son adımı atmış olabilir. Geri, dokümanlar.
Evet. Cins Murkoff Psikiyatrik Sistemleri. Walrider Projesi. Monte Massif Co. Vaka numarası 174. Hastanın baş harfleri M, W, P, Billy. Başvuru tarihi 2012. Hastanın ilk başvuru tarihi. Hasta yaşı 19. Cinsiyet erkek. Terapi durumu. Hasta kendi kendini yöneten berrak rüya vakasının ilerlemesi halinde iddia etti. Görülmüş ölçekte Markojenik 4. Devam edelim. Teşhis. Hemokrit. Arkadaşlar şimdilik geçelim buraları. Siz okursunuz. Birazdan zaten hepsini okuyacağız. Şöyle bir ilerleyelim. Şey ya. Psikolojik falan vaka sorunları var. Lan. Oğlum. Lan. Kan bize damladı. Çıkalım. Sanki burada yanlış mı hatırlıyorum? Oyunu da unutmuşum. Pil vardı gibi hatırlıyorum. Lan. Ay, örümceklerden de şey oluyor. Lan. Lan. Oğlum. Aha geldik. Aman korktum lan. Lan. Aman. Tövbe tövbe korktuk. Pat. Lan. Senin var ya.
Они перебили нас.
Bizi öldürdüler. Serbest kaldılar varyantlar.
Вычислили. Варианты. С ними нельзя бороться.
Onlarla savaşamazsın, saklamak zorundasın. Lan git.
Прячьтесь. Главные ворота можно открыть.
Aha.
Поросенок.
Lan! Korktum.
Korktum. Çok fena korktum. Vallahi da billahi da bundan ciddiyim korktum. Bundan gerçekten ama gerçekten korktum ya.
А это еще кто? Я понимаю, Всевышний послал мне апостола.
Görüyorum merhametli Tanrı. Bana bir havari gönderdi, canını kurtaralım sana çağrı.
Да направит тебя длань Божья, сын. У тебя есть призвание.
Tamam bırak gideyim ben. Bizi bırak. Sal. Yeni görev. Akıl hastanesinden kaç. Ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne eriş. Tab. Notlar değil, dokümanlar. Hasicinin tab. Tamam okuduk ki bunları. Ha görev. Akıl hastanesinden kaç. Ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne eriş. Aha biziz bu. Burada bir yerde pil falan var abi. Bu telefona Murkoff. Aha. Haciz Emre. Haciz Emri vaka numarası. Haciz hakkı. Montemas Psikiyatri Merkezi Psikiyatrik Sistemleri Bölgesi. Beyannameler Murkoff sert güvenlik. Tamam ya. Bunu akıl hastanesinden kaç. Ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne eriş. Tamam bunu yaparız ya. Lan. Oğlum ne oldu? Ben korktum. Aha pil. İşte o pili bulduk. Şu an çok kararsız kaldım. Nereden gitsem? Buraya mı girsem? Hani buralarda var mı bir şey? Hiç bir şeyler gözükmüyor buralarda ama. Atlayamıyor buradan. Aha. Geldik odayının oraya. Al.
Chris. Calm Walker. Terapi durumu. Şimdi yaklaşık 200 primle 3. roman. Teşhis. Görüşme notları. Güvenlik altına alınma diyor. Şimdi bu şu bulduğumuz not. Bu şimdi bulduğumuz not. Şuraya da bir bakalım da. Yok değil mi burada pil falan hiçbir şey. Tamam. Şimdi şimdi bulduğumuz bu not. Bu dayının notu mu? Bak bana saldırma. Senin bak bana saldırma. Sövmeyeceğim. Dayı. Dayı size ne olmuş böyle dayı? Size böyle ne olmuş dayı? Burada hiçbir şey yok. Aha. Güvenlik kontrol anakart. Tamam biz gidiyoruz, biz gidiyoruz, biz gidiyoruz. Tap. Tamam. Buradan geçemedik. Gidelim. Dayı saldırma dayı. Bak sakın. Bak sakın. Ananı babanı.
Вытащи их, пожалуйста, доктор мертв. Вырви их, ты должен мне помочь.
Öl. Öl. Geber. Kaç aman bu ne böyle ya. Kaç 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 kaç. Lan. Oğlum sen burada mıydın? Senden de korktum ha. Vallahi korktum. Lan. Abi ya. Dayı bu ne dayı? Var mı buralarda bir şey? Pil var. Okey, pil alalım. Lan kapı mı kapandı? Oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gidelim bakalım. Aha okuttuk.
Dur oraya geleceğim. Oraya geleceğim. Dokümanlar. Kısa belirsizlik bir daha. Evet şu an okuyorum. Arkadaşlar biz şöyle yapalım. Tamam mı? Bu notları okuyacağız. Hepsini okuyacağız. Şimdiki bu notu okuyacağım ama hepsini okuyacağız hatta. Şöyle yapalım.
Мы на это не соглашались. Так почему мы должны за это платить?
Şurayı da aç. Ne var burada?
Зачем нам умирать?
Ha, bunun devamı mıymış?
Уокер пришьет нас только за то, что мы больны. Мы не выбирали такой судьбы!
Biz şuraya bir gidelim. Duruma göre girelim güvenlik yerine. Çünkü şimdi kanalizasyon açıldı diye biliyorum ben. Kanalizasyon diyorum, bu depo. Açılmadı mı burası da? Açılmadı. Tamam. O zaman ne yapacağız? Kamera da varmış orada. O zaman gideceğiz. Güvenlik yerine değil mi? Aynen. Kapat kapıyı da abi. Var mı buralarda bir şey? Yok değil mi? Hadi bakalım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Lan. Hop. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor. Ha geldi. Oh, geldi, geldi, geldi. Geldi, geldi, geldi.
Ты ведь был где-то тут, поросеночек.
Geldi, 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 geldi. Burada değil mi? Küçük domuz. Kes.
И я тебя отыщу, шлюшка.
Oğlum yana baktı. Yana, buraya da bakacak. Aha gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Abi korktum. Açıyorum kapıyı arkadaşlar. Yok be. Hayatta açamam. Hadi oğlum defol git lan artık. Hadi. Defol git. Defol git. Tamam. Hadi. Hadi. Ya biz git artık ya. Çıksak mı arkadaşlar? Çıkayım mı? Açayım mı? Hala sesi geliyor. Evet. Burası açılacak mı? Yok.
Neyse arkadaşlar, şöyle yapalım o zaman. Ben videoyu burada bırakıyorum. Burada bitirelim. Ya da durun. Bitirmeyelim burada. Ben şuraya bir çıkayım. Şurada bırakalım. Bir sonraki bölümde bakın burası açıldı. Yeni görev. Bodrum'daki jeneratörü yeniden çalıştır. Buradaki jeneratörü çalıştıracağız. Oyunun belki de en korkunç, en ama en korkunç yeri ya. Bodrum şeyi. Burası sahnesi. Ben tam şu Bodrum'un önünde bırakacağım hatta. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Videolara like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.